Okey, bundan sonra e, hani biliyorsunuz Amazing Spider-Man adı altında Spider-Man sayıları çıkıyor. Bir de ekstradan diğer karakterlerin kendi sayıları içinde de Spider-Man görünüşleri olabiliyor. Ve şu ana kadar okuduklarımın neredeyse hiçbirini beğenmedim. Ben de bundan sonra Spider-Man görünüşü geçiyorsa özellikle bakacağım. Spider-Man o anki hikaye için çok önemli değilse sadece Spider-Man'in olduğu yerleri e, okuyacağım gibisinden bir karar verdim kendi kendime. Fantastic Four'un otuz beşinci sayısında Spider-Man'in göründüğü yeri buldum. Spider-Man hikayenin genelinde olan bir karakter değil. Onun için sadece o kısmı okuyacağız ve bu kadar. Tamam mı? Bu kadar diyoruz. Okey. Bu ikisi <laughs> hikayeyi o kadar bilmiyorum ki. Neyse, bu ikisi işte bir şekilde üniversite kampüsü gibi bir yerdeler. Şu ikisi yürüyor. Sonra hop birine denk geliyorlar. Okey diyoruz. Look at that, shorty. There's another mixed up, looking half pink. I bet he's waiting for someone to take his pink little handy and lead him out of here. Uh-oh, there is the thing and that swell-headed Torch. Maybe they won't notice me if I walk right by. Hey, I know who that is. It's Peter Parker, the guy Dory tried to get friendly with till I put the kibosh on him. As related in Spider-Man twenty-one. Stan demiş. I wonder if he is planning to enroll at State U when he finishes high school. If he does, he better stay out of my way while he is here. Say, Sonny, did you see anything of a tall drink of water who looks like his idea of a lot of fun would be to get shipwrecked on a desert island with a slide rule? What the hell did bir sikim anlamadım. If you mean Reed Richards, I noticed him on the football field giving a demonstration. Okay, Diaz. By the way, Parker, what are you doing here? I'm not giving out autographs today. Sesli bir şekilde dedi bunu sanırım. You couldn't pay me to take one of yours, bird brain. I came to see about enrolling for next year, but if you're gonna be here, forget it. Jesus, bir şey. Hani seneye bu üniversite geliyor falan da bak şu an aslında o kadar da önemsiz değil bu denk geliş. Spider-Man'in bu görünüşü. Çünkü bu uşak üniversiteye başlayacak. <laughs> Ve başladığı üniversite de buymuş falan. Aslında bu sayıyı baştan sona okusak mı falan oldum ama no fucking way. yirmi sayfa vaktim yok o kadar diyoruz. Hey, I am the only one who can talk to Torchy like that falan. Sesli bir şekilde söyledi. Relax, Ben. It makes him feel like a big man because he knows I wouldn't fight with a nobody like him.
Someday you're gonna find out who this nobody really is, son, and you'll know it falan. Okay diyor, sonra bitiyor it seems ama ben yine de bir bakacağım yakından, Spider-Man görüyoruz mu başka? Ama briefest glance bok püsür diyordu, onun için başka yoktur diye düşünüyorum. Ama bir yandan bir yandan briefest glance deyip daha fazla göründüğü, hiç görünmüyor deyip yine göründü, görünüyor deyip hiç görünmediği durumlar da gerçekleştiği için çok da güvenemiyorum. Okey diyoruz. Okey, yanlışım yoksa bu kadardı. Gözümden kaçtıysa da yapacak bir şey yok. O, oturup yirmi sayfa Fantastic Four okusaydım bu bir saat sürecekti, tamam mı? Bir saat büyük bir zaman dilimi. Kabul edersiniz ki diyoruz. Ve Spider-Man'in kendisi bile sarmadığı sayılar olurken direkt hiç Spider-Man olmadığı bir sayı kabul edilebilir değil. Bu arada şu ikisi de <laughs> şu ikisi de sevgili bu sayıda olmaya başlamışlar. Okey diyoruz. Kapatmadan önce diyecek bir şey var mı düşünüp geliyorum. Okay, Fantastic Four thirty-five'deki Örümcek Adam'ın göründüğü yeri okuduk. Onun dışında diyecek bir şey yok. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.